Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hamit ve bugün sizlerle arkadaşlar mükemmel bir videoyla gene karşınızdayım. Bugün e-sporcunun verdiği taktiklerle oynayacağız arkadaşlar. Şöyle oyun planı dediğimizde e-sporcu kardeşimin biri yazdı.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Bugün dört bir iki üç sisteminde oynayacağız. Bütün detaylarına kadar size vereceğim. Bu kadroyu böyle yapmayı unutmayın. Hemen de maça gireceğim. Bakalım kardeşimin dediği taktikler tutuyor mu? Arkadaşlar şöyle forvetten başlayalım. Forvet fırsatçı golcü olmak zorunda dedi. Hız hızlanması yüksek olmak zorunda dedi. Rume dedi. Mbappe dedi. Osimhen dedi. Bunları oynatabilirsin abi dedi. Ben de bugün Rummenigge'yi koydum arkadaşlar. Kanatlarımız ya yaratıcı oyun kurucu ya da verimli kanat olmak zorunda dedi. Ben bir tane verimli kanat aldım arkadaşlar. Di Maria'dan kullandım. Diğer hakkımı da yaratıcı oyun kurucu Kubo'dan kullandım arkadaşlar. Hızlı, pres atabilir, her şeyi yapabilir bu oyuncular. Ofansif orta sahamızda arkadaşlar ya orkestra şefi oynatın ya da yaratıcı oyun kurucu oynatın dedi. Ben bir iki tane yaratıcı oyun kurucu aldım arkadaşlar. Messi, Ronaldinho bugün işi çözer diye düşünüyorum. Onun dışında defansif orta sahamıza kesinlikle ön libero al dedi abi dedi. Aldık, kral aldık.
Alırım derimi de alırım.
Ön libero Rodri'mizi yapıştırdık. Beklere geldiğimizde beklerde kesinlikle savunmacı bek olmak zorunda dedi. Bir savunmacı bek, bir tane daha savunmacı bek aldık. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Defansımızın biri yok edici olması lazımmış. Yok edicimizi Maldini'mizi aldık. Diğeri de arkadaşlar oyun kurucu olmak zorunda dedi. Oyun kurucumuzu da aldık. Beckenbauer'imizi. Kalecinin boyu yüksek olmak zorunda. Biz de gördüğünüz üzere Donnarumma'yı aldık. Donnarumma'nın boyu da bir doksan altı. Yedeklere geldiğimizde yedeklere hızlı bir Owen aldım. Oyun kurucu bir Pau Torres, yok edici bir Koulibaly. Onun dışında şöyle göbeklerime bakalım arkadaşlar. Ofansife ikinci yarı orkestra şeflerini katacağım. Kardeşimiz demişti orkestra şeflerini katabilirsin. Şöyle Hakan'ı da alabiliriz arkadaşlar. Orkestra şefi, hatta Hakan'la başlamak da istiyorum. Kanatlarımızda verimli kanat gördüğünüz üzere. Bakalım neler yapabileceğiz. Şöyle maça git diyelim arkadaşlar, fazla uzatmadan. Arkadaşlar bu gibi taktikli videoların devamını gelmesini istiyorsanız beş yüz like yaparsanız devamı gelecektir. Hemen maçımıza geçelim. Bizim kadromuz, ilk on birimiz böyle arkadaşlar. Rakibin kadrosuna baktığımızda üç bin bir kolektif gücü var. Kadrosu gayet iyi bu arada. Şöyle hazır verelim. Maçımıza geçelim. Evet arkadaşlar geldik. Şimdi arkadaşlar kardeşimiz dedi ki beş atak beş defans oynatmanız lazım dedi. Yani e-sporcular böyle oynuyor dedi. Abi ofansif orta sahaların hani oyun kurması lazım dedi. O yüzden boşluk kollayan oyuncu alma dedi. Yani savunma bek, savunmacı bek oynat dedi. Çok açık verdiği için dedi. Biz de savunmacı bek aldık. İlk golümüzü de yedik şöyle hayırlısıyla. Bismillah dedik daha. Kardeşim bir dur be, taktiği anlatıyorduk. Arkadaşlar taktik anlatırken gol yedik. Hiç sıkıntı değil. Eğer e-sporcular bunu oynuyorsa comeback atmayabilir. Ben de bir e-sporcu kadar olabilirim yani.
Aynen aynen.
Messi araya girdi. Alvarez. Şimdi Messi oyunu kurabilecek mi? Abi Kubo'yla şöyle öne attık. Şimdi öne attık. Abi Rume kaç. Rume kaçtı. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ofansif orta sahalarımız oyunu kurdu. Şöyle Rume ile terse bir gol yatarak. Ya, Rume arkadaşlar yatarak gol attığına bakmayın, rakibi de yatırdı ha, ona göre. Durum bir bire geldi. Dediğimiz taktiklerin hepsi tuttu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere ofansif orta sahalarımız oyunu kurdu. Rume ile bir verkaç yaparak golü bulduk. Bak şimdi atıyorum Messi'ye. Messi'ye. Bu Rodri niye Messi'ye atamıyor? Niyeyse anlamadım yani.
Arkadaşlar Messi bir tık geriye kalabilir. <laughs> O yüzden siz orkestra şefi oynatın bence. Yani yaratıcıları ben pek beğenmiyorum. Kardeşimiz oynatabilirsin diye oynat dediği için. Abi şimdi Rume. Bir şut. Oo!
Olamaz, olamaz, olamaz.
Direkten döndü. Çataldan döndü. Atabilirdik bu oğlum. Orada güzel bir şut çıkardık arkadaşlar. Dediğim gibi ben fazla dizilişe alışkın değilim. Ama siz alışırsanız bence yok edersiniz. Bak Lionel Messi top indire, indirdi güzel. Yani idare eder. Bak Messi'ye attım şimdi. Messi ile döndüm. Hakan'a attım. Hakan ara. Bak Rume. Bir daha. Ya Rume oğlum en üstte oyna ya. Arkadaşlar benim imlecim yanlış olduğu için gitmiyor yani paslarım. Bende bir şeylik var yani. Bak abi oynadık mı? Oynadık mı? Hakan ara pasını at oğlum. Abi nasıl geçmez ya? Biz şanssızız. Arkadaşlar bakmayın bak vallahi ben çok şanssızım. En az iki üç tane atardık ilk yarı. İlk yarımız bir bir. Biz ikide bir, o birde bir yapmış arkadaşlar. Fazla da şut çekememişiz ama gerçekten yani net pozisyonlara giriyoruz. Son hamleyi yapamadık. Şöyle ikinci yarımıza da geçtik. Ben bak izle abi, ben ikinci yarı şov yapacağım. Eminim yani. Bak Hakan'la geldik en aşağıya. Hakan Hakan oğlum bak. Biraz daha iyi oyna. Sövdürtme kendine. Eyvah kötü bir pas attık. Oy Neymar'a güzel bir pas. Maldini. Yok edici Maldini. Arkadaşımız boşuna yok edici oynat demiyormuş. Ama savunmacı bekler patlattı sanki bizi. Hakan'dan şimdi Messi bak abi kanadı görüyor musun? Kubo bomboş. Abi Kubo'yla atarım ben. Kubo'yla atarım. Ben Kubo'yla atarım baba. Arkadaşlar çocuğun dediği taktiklerin hepsi oluyor. Şöyle gol sevincini geçelim. Golü izletir mi kardeşimiz? İzletmedi gene. Bu Araplar var ya, bu Araplar. Bunlara az sövmüyorum arkadaşlar ya.
Siktir. Lan şimdi küfür edeceğim herhalde.
Sinan, Sinan bu işte.
Ben de bundan keyif alıyorum. Var mı itirazın? Ha? Varsa şu köşede kafana atarım. İtirazın varsa söyle.
Kardeşimiz de görerek oyna dedi abi. Atarsın yararsın dedi. Bak görerek oynadım. Rume'yi kaçırdım. Şimdi Rume abi bak Rume yarar bu arada. Rume yardı, dış plesi attı, golü bulduk. üç oluyor baba. Adamın dediği taktikler tutuyor. Görerek oynayın abi. Garantiye oynayın. Golü bulun. üçüncü klasmanda üç bir yapıyoruz. Comeback'imizi atıyoruz. Yani biraz videoyu arkadaşlar hızlı girdik. Ama hiç sıkıntı yok. Bak abi nasıl toparladık gördünüz mü? Neyse şöyle videodan sapmayalım arkadaşlar. Saplamaya devam. Bak şimdi Rume ile çocuk demişti ki ara pası atma. Ben hala ara pası atıyorum. Alışmışım arkadaşlar, ne yapayım?
Ben de bundan keyif alıyorum.
Attığımız paslar hep gidiyor yani. Vallahi gitmiyor. Niye gitmiyor? Çocuk diyordu gidecek diyordu yani arkadaşlar. Bak abi bak bak bak. Git. Hani kim diyor gitmiyor? Uy, Di Maria ile döndük aldık, mükemmeliz. Abi Hakan önüne bir daha Di Maria. Di Maria. Güzel bir orta. Rume Rume dört dört bir oluyor. A, dakika altmış beş konuşamıyorum. Arkadaşlar gördüğünüz bak ver kaçı yaptık Di Maria'dan. Di Maria'dan mükemmel bir orta, Rummenigge kafa. Ulan neler oluyor lan? dört dedik arkadaşlar. Bak harbi ESPORCU taktiği ha. Bak bu taktikleri yazın. Yazın bir kenara, işinize lazım olur. Rume'den şimdi beşe geliyoruz. Aa!
Offside'miş lan arkadaşlar. Bak abi savunmacı bekler de oynuyor. Ben çok beğendim bu dizilişi ya. Bak abi şimdi attık mesela. Bak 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 Messi gidiyor. Bak görerek oynadık. Şimdi Lionel Messi'ye. Lionel Messi. Dakika yetmiş bir, beş bir oldu arkadaşlar ya. Bak görerek oynadığınız zaman çok kolay. Abi taktik belli ya. Oynayın arkadaşlar. Bak bu dizilişi alın. Dediklerimi yapın. Mis gibi. Oğlum ben harbi oynuyorum ha. Vallahi ben bu kadar arkadaşlar beklemiyordum bu dizilişi. Hocam vurdular. Şöyle bir değişiklik yapabilir miyiz? Değişiklik yapmayı unuttuğumuz halde mükemmel bir performans sergiliyoruz. Messi'ye bir top. Tamam hocam çıkması iyi oldu. Şimdi Mbappe arkadaşlar, ben Mbappe'yi kanata alsam. Rakibimiz kaçma oğlum be. Rakibimizi kaçırtan e-sporcu taktiği gördüğünüz üzere bak kaçıyor izle. Kardeşim ne oldu lan Arap? İlk attığın golde sevinç yapıyordun oğlum. Nereye kaçtın lan? beş tane yedin.
Acımıyorlar bile üç, dört, beş yani maç devam etse hala gol atmak için üstüne geliyorlar yani.
Arkadaşlar rakibimizi kaçırtmayı bildik. Ama ben bir maçta yetineceğimizi düşünmüyorum. Hemen ikinci maçımıza bence geçelim arkadaşlar. Çünkü maçımız hemen rakibimize beş attık, tokatladık, kaçtı yani. Hemen şöyle ikinci maçımıza geçip gelelim. Evet arkadaşlar geldik mavi formalarımıza. Şöyle başladık. Abi şu taktiği yapabilir miyiz? Ben bu santra taktiğini yapamıyorum. Rakibimiz A F K mı? Basıyor mu? Basıyor. Tamam arkadaşlar gelmiş. Abi şöyle görerek oyna dedi. Bakalım abi ki oyuncumuz kalmadı. Görerek oynayacağız da. Abi şöyle Odegaard. Abi Rume. Hakan kaçtı. Hakan. Hakan Çalhanoğlu. Daha dakika dört beş. Oğlum neler yapıyor bu diziliş lan. Gördünüz arkadaşlar bak görerek oynadık. Taktiğimizi uyguladık. Hakan Çalhanoğlu ile çektik. Rakibimiz de golümüzü izletti. Teşekkür ediyoruz buradan ona. Güzel bir gol bulduk. Arkadaşlar harbi alın dizilişi oynayın bak. Yani ben kendi dizilişim beş orta saha dizilişimden sonra yani nadir gördüğüm dizilişlerden derken Rume kaçtı. Uy. Abi Di Maria'yla ben çekerim. Ortaya da açarım bu arada arkadaşlar. Haberiniz olsun. Rummenigge vurdu. Ananı avradını kaleciden sekti. Rume, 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 vurun lan. Penaltı, penaltıyı aldık arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar şut tuşuna elli kere bastım. En sonunda penaltı almayabildik. Hakan Çalhanoğlu topun başına gelsin. Milli gururumuz. İlk golünü attı. İkinci golünü atabilecek mi? Şöyle sağa do- sağ yukarı doğru çizdim arkadaşlar. Pek de yukarı gitmedi. Hadi oğlum. Golümüzü buluyoruz. Gol sevincini atlayalım. Arkadaşlar iki sıfır durum iki sıfıra geliyor. Rakibimiz ortaya atacağım falan sandı ama köşeye bıraktık. Aha bu rakibimiz de kaçıyor, izle. <laughs> Oğlum kaçmayın lan, oynayın oğlum. E-sporcu taktiğini aldık diye böyle yapmayın ya. Rakibimiz geldiği zaman biz de hemen gelelim. Evet arkadaşlar rakibimiz geldi. Değişiklik yapmamış, bir şey yapmamış.
Ne garip bir dünya lan baba.
Aha Di Maria. İzledim mi? İzlediniz mi arkadaşlar? Bak izle. Ben Di Maria ile geleceğim, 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 geleceğim. Ufak bir kaldıracağım, golü bulacağım. Kubo. Aa!
Şimdi aldık abi Di Maria. Hakan Çalhanoğlu aşağıyı gördü. Griezmann'ı gördük. Görerek oynadık. Griezmann kime atayım? Kubo'ya bir daha mı kaldırayım derken Rummenigge. Ya Rume. Bu kaçıncı kaçırdım pozisyon oğlum? Aha kaçırdım. Hop hop. Ay. Griezmann hadi. Arkadaşlar neleri kaçırıyoruz ya. Ya Rabbim ya. Rakibimiz de fena geliyor. Abi Oliveira çektim. Savunmacı bekim. Abi çok iyisin be. Hadi oğlum bir gol buluruz hadi. Abi kötü pas. Arkadaşlar atabilirdik be. Vallahi çok yaklaştık. Yasin kardeşime karşı iki sıfır öndeyiz. Çok güzel oynadık. yediye beş şut oynamışız. Rakibimizi oynatmamışız. Hemen şöyle ikinci yarımıza geçelim arkadaşlar. Arkadaşlar öneriyorum bak, gidin alın bu dizilişi alın. Bu dizilişi oynayın arkadaşlar. Evet arkadaşlar ikinci yarımıza geçtik. İnşallah bir iki tane daha atarız yani. Hakkımız bu bizim. Aha Rodri. Hakan Çalhanoğlu. Görerek oynamaya devam ediyoruz. Hakan. Hakan. Hakan mükemmelsin Hakan. Hakan Di Maria. Di Maria at oğlum. Ya Di Maria geri zekalı Di Maria ya.
Maria yakışıklı bir çocuk değil, çirkin bir çocuk bence. Oradan kaybediyor.
Aha Hakan. Attık şimdi kanada. Di Maria ile geliyoruz. Di Maria hadi oğlum hatanı telafi et. Hadi oğlum. Kaldırdın. Kubo'yla bir kafa Kubo. Onu atamazsan bunu çakarım dedi Kubo. Gol sevincini geçelim Yasin kardeşimize karşı. Eline sağlık, o da güzel oynuyor. Ama e-sporcu taktiğine karşı da gelemiyor yani. Bu taktiği arkadaşlar ilerleyen videolarda devam edeceğim yani. Gerçekten güzel. Bu taktikle oynanır yani. Bak şimdi Rodri ile girdik, aldık mı? Rodri tamam, rakibimiz hatalı pas. Lionel Messi bakalım. Abi Griezmann'la güzel paslaşıyorduk. Yukarı oynasak. Oy oy öne oynadı Owen. Owen geliyor. Rakibimiz kaleyi açıyor. Geri koydu kaleye. Ya yapma be. Vallahi arkadaşlar biz bugün niye bu kadar çok kaçırıyoruz ya. Orada kaleyi açtı. Ben dedim Owen'la biraz patlama bekleyeyim. Ondan sonra boş kaleye atayım da. Rakibimiz harbi güzel oynadı. Eline sağlık. Beni güzel şaşırttı orada. Ulan Maldini ile atağa çıkıyoruz. Böyle bir şey olamaz. Attın Owen. Hadi oğlum be Owen. Bak ilk o golü kaçırdın, beni sinir ettin. Ay Hakan Çalhanoğlu beşli yedi. Şimdi Rodri girdi. Rodri. Oğlum tır gibi giriyor adam var ya. Mükemmelsin Owen. Owen'ı gördük. Chiesa. Chiesa yapma Chiesa.
Pozisyona bıraktı. Chiesa, Hendrik Berisha'ya geçti. Chiesa düştü, kalktı, kale boş. Chiesa düzeltti, Chiesa.
Lionel Messi. Attık şimdi Hakan Çalhanoğlu. Messi ile güzel oynadı. Owen'ı kaçırdık. Owen. Şimdi Sané. Owen bir daha. Bir daha gördük. Hakan Çalhanoğlu. Owen. Owen. Dış plase Owen. Michael Owen. dört sıfır. Dakikalar yetmiş sekiz. Mükemmel oynuyoruz be. Kim girerse girsin atıyor lan. Diziliş harbici oynatıyor be. Vallahi çok beğendim arkadaşlar. Aha Ronaldinho. Baba neler oluyor? Baba neler oluyor? Kaldırdı Michael Owen. Ya oğlum sen nasıl atamazsın? Keşke yerden atsaydım arkadaşlar ya.
Ama Rodri var ya her yerde. Abi Rodri her yerde. Şöyle bekledim. Ronaldinho'dan mükemmel bir pas. Bekledik gene attık. Messi'den şimdi Chiesa'ya. Chiesa gördü en aşağıyı. Ronaldinho lan salak.
Anasının
Hadi oğlum Sané. Lan girin alın lan. Ronaldinho şimdi. Ronaldinho. Onu atamazsam bunu atarım diyor. Maç beş sıfıra geliyor. Oğlum arkadaşlar orada kaçırdı Ronaldinho, şok oldum. Bir titredim yani. Nasıl atamazsın diye. Oğlum ilk maç kaç attık? beş mi attık arkadaşlar? Buna da beş attık herhalde bu rakibimize karşı da. Yani harbici oynattırıyor diziliş. Aha altı gelir mi? Ay pas hatası yaptık. Kounde aldı. Kounde mükemmelsin be. Peki şöyle abi pasta oynasak. Bir daha atsak. Sane. Hadi Sane. Ay. Aha geldi, pas hatası geldi. Pas hatası geldi. Oynadık en ileriye. Ay güzel bir pas atsak goldü bu arada. Hata yaptık. Rakibimiz Firpo. Maçımız bitiyor. Gördünüz arkadaşlar diziliş nasıl oynattı. Doğru oyuncuyu doğru yerde oynattığınız zaman her türlü verim alıyor musunuz? E-sporcular da bu taktikle oynuyormuş. Sizler de alabilirsiniz. Bak rakibin sıfır şutu var arkadaşlar. Mükemmel oynamışız ya. on ikiye dokuz oynamışız. Daha ne oynayak? beş sıfır maç bitmiş ya. Gözünü sevdiğim takipçilerim bak sizlere daha iyi oynamanız için elimden gelen bütün taktikleri veriyorum. Bunu karşılığında bir like atarsanız beni çok mutlu etmiş olursunuz. Bir de abone olursanız adamın dibisiniz. Bizden bugünlük bu kadar. Kendinize bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay.